Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlerle bir çizim videosu paylaşacağım. Sizinkilerdeki limon karakterini nasıl kolay bir şekilde çizebileceğinizi göstereceğim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen çizimimize başlayalım. Arkadaşlar şimdi öncelikle bir yuvarlak çizerek başlıyoruz. Şimdi iki yuvarlak. Tabii büyük bir yuvarlak. Bu birinci yuvarlağımız. Bu da ikinci yuvarlağımız. Şimdi iki küçük yuvarlak çizeceğiz. Şu şekilde. Şimdi bir yuvarlak, iki elips çizeceğiz. Evet. Şimdi birkaç çizgi. İşte bitti. Hatta şöyle bir yakından bakın. Görünüyor mu? Evet. Evet, bildiğiniz gibi Sizinkiler Salih Memecan tarafından ortaya çıktı. Salih Memecan zaten karikatür kitaplarından birinde limonu nasıl kolay bir şekilde çizebileceğimizi göstermişti. Ben de ondan bakarak çizdim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.